Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Bugünkü sitemizin ismi cloud T R C iki nokta com. Öncelikle sisteme nasıl üye olunur sizlere ondan bahsedeceğim. Sisteme üye olmak isterseniz sizlere açıklama kısmına verdiğim veya yorumlarda sabitlediğim bu linke giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi, tekrardan çekim şifresi, tekrardan çekim şifresi, buraya şifre, tekrar şifre, bu şekilde iki kere şifre, iki kere çekim şifresi girip buraya da bu kodları yazıp register dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben daha önce kayıt olduğum için tekrar kayıt olmuyorum. Buraya bu kodları yazıp hemen sisteme kendi hesabıma girişimi sağlıyorum. Girdikten sonra bizlere bin tronluk bir bonus karşılıyor. Bu bin tron sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi bu bonus sayesinde yapabiliyoruz. Şimdi hemen bildirim kısmına gelerek şöyle bir bakalım günlük kazançlarımıza, nasıl bir günlük kazancımız varmış vesaire hepsine bakalım. Şimdi öncelikle A kişisinden yüzde on iki kazanıyoruz, B kişisinden yüzde beş, C kişisinden yüzde üç kazanıyoruz. Ve totalde yüzde yirmilik bir referans kazancımız oluyor buradan. Yani dediğim gibi birinci kişiden bizim davet ettiğimizden yüzde on iki kazanıyoruz. Bizim davet ettiğimiz kişinin davet ettiğinden yüzde beş. Bizim davet ettiğimiz kişinin kişisinden yüzde üç kazanıyoruz dostlar. Bu şekilde bir referans kazancı da mevcut. Yatırımlarda baktığımızda beş tron otuz bin tron yatırımda yüzde üç kazanıyoruz. otuz bin ile yüz bin tron arası yüzde üç buçuk. yüz bin ile iki yüz bin arası yüzde dört. iki yüz bin ile beş yüz bin arası yüzde beş. beş yüz bin ile bir milyon arası yüzde altı. bir milyondan fazla yatırımda ise günlük yüzde yedilik bir kazancımız oluyor dostlar. Bunu da belirtmiş olayım. Yardım hattı kısmında kendi Telegram yardım hatları var. Bu şekilde iki tane, bir tane WhatsApp var, bir tane de Telegram grupları var. Bu şekilde bir kısımları mevcut. Şimdi dilerseniz hemen deposit kısmına girip Basic Account kısmına girelim. Buradaki Tron adresini kopyalayıp kendi borsamızdan yatırımımızı yapalım. Dilersek burada U S D T üzerinden de sisteme yatırım gerçekleştirebiliyoruz. Yani bu sistemde U S D T ve Tron olarak ikiye ayrılmış kısım T R X ve U S D T madenciliği yapabiliyoruz dostlar. Yani dolar ve Tron madenciliği burada yapabiliyoruz, bu şekilde bir sistem. Şimdi ben Tron yatıracağım. O yüzden Tron adresimi kopyaladım. Tron link'e geldim. Tron link'ten yapıştıracağım buraya. Bunu yapıştırdım. Next kısmına elli yazıyorum. Hemen şöyle elli Tron yatıracağım. elli yazdım. Send dedim. Sign dedim. Ve transaction submitted dedi. Şu anda sistemden şu şekilde yatırımımız gerçekleşti. Hemen bir bakalım. Yenileyelim. Aynen şu anda bakın elli Tron direkt yattı. Şöyle zaten bizden de düştü para. Şimdi ben videoyu durduracağım. Sisteme yatırım geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Dostlar ben videoyu kapattıktan hemen sonra Recharge Complete'de bastığımda buraya zaten direkt Tronlar yansıdı. Yani şöyle bir durum var. Borsanızdan hesapta yatırım onaylandığı an, yani yatırım işleminiz onaylandı dediği an burada gelip Recharge Completed derseniz sisteme yatırımınız bu şekilde geçiyor. Şu anda elli bir buçuk Tronluk bir bakiye hesabıma ekledi. Şimdi dilerseniz sistemden nasıl çekim yapılır onu göstereyim. Sistemden çekim yapmak için withdrawal kısmına giriyoruz. Burada bizlere basic account'umuzda zaten görüyorsunuz günlük çekimimizi veriyor. Günlük çekim miktarımız bir buçukmuş bizim. Yani elli Tron'a günde bir buçuk çekebiliyoruz. bir buçuğu yazdım. Bind the withdrawal adres kısmına kendi Tron adresimizi yapıştıracağız. Ardından add adres diyorum. Ve bunu dedikten sonra şu an cüzdan adresimiz buraya yerleştirildi. Hemen çekim şifremi buraya yazıyorum ve submit dediğimde çekimimiz gerçekleşmiş oluyor. Withdrawal success dedi. Hemen şöyle bir bakalım hesabımıza para gelmiş mi derken zaten direkt hesabımıza yansımış. Yani buradan biz çekim talebini verir vermez şu anda hesabımıza para geçti.
Dilersek burada referans komisyonlarımızı da bu şekilde Promoted Account kısmından çekebiliyoruz. Şimdi dilerseniz tekrardan bir sizlere sistemin özetini geçeyim. Bildirim kısmında sistemin günlük kazançlarından, referans kazançlarından bahsetmişler. Customer Service kısmında Telegram yardım hatları, WhatsApp yardım hatları ve Telegram grubundan bahsetmişler. Bakın Telegram grubunda altı bin yüz kişi var şu anda. Deposit kısmından yatırım yapabiliyoruz. Transfer to Basic Account kısmına yatırım yaparsak sizlere ilk başta gösterdiğim günlük kazançları dahil oluyoruz. Transfer to Promotion Account kısmına girip bu Promotion Account'unuza, yani promosyon hesabınıza yatırım yaparsanız promosyon hesabınızdaki Tronlarla Invest kısmındaki bu logoya basıp Invest kısmındaki buradaki paketlerden satın alabiliyorsunuz dostlar. Totalde on tane paket var. beşi Tron, beşi U S D T olarak totalde on tane paketler var. Bu paketlerden istediğinizde satın alıp kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu şekilde de bir yatırım kısmı mevcut. Çekim kısmı burada. Basic Account'tan kendi günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Promoted Account'tan ise dostlar kendi referans komisyonlarımızı ve Invest kısmında biriken Tron'ları çekebiliyoruz. Bakın bu arada burada paketi aldıktan sonra Purchase List kısmına düşüyor. Burada vade sonu bittiğinde burada Redeem butonu çıkıyor. Redeem'e bastığımızda tüm Tron'lar Withdrawal kısmındaki Promoted Account kısmına düşüyor. Ve biz buradan hepsini hiçbir limite takılmadan çekebiliyoruz. Yani burada limitsiz çekim hakkımız var. Tabii ki yirmi dört saatte bir çekim hakkı sunuyor. Bunu da sizlere bilgisini vermiş olayım. Share kısmına geldiğimizde burada kendi referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Team kısmında kendi takımımızı buradan takip edebiliyoruz. Yine üçlü referans sistemi olduğunu görebiliyoruz dostlar. Sign out dersek sistemden çıkış yapabiliyoruz. Basic Account'ta kendi temel hesabımıza ne kadar bakiye var. Promotion Account kısmında ise promosyon hesabımıza ne kadar var burada gözüküyor. İşte kendi Tron hacimlerinden vesaire bahsetmişler. Trading kısmında her yirmi dört saatte bir kendi yatırım ve referans oranımıza göre bizlere sürekli Tron veriyorlar. Ve bu verdikleri Tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Invest kısmında zaten az önce de dediğim gibi beş U S D T, beş Tron coin olarak toplamda on tane yatırım paketleri mevcut. Bunlardan birisine yatırım yaparak kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Ayrıca ikinci sayfası da var fakat burada herhangi bir paket yok. Share kısmına yine referans linkimiz var. Share Rules dediğimizde burada kendi referans kurallarından bahsetmişler dostlar. Mine kısmına geldiğimizde burada yine toplam bakiyemiz yer alıyor U S D T ve Tron olarak ve U S D T ve Tron olarak hem invest kısmına hem de günlük kazançları ne kadar yatırdığımızı buradan takip edebiliyoruz. Application Service kısmında yine takımımızı buradan takip edebiliyoruz. Profit List kısmında kendi yatırım ve çekimlerimizi, referans kazançlarımızı buradan takip edebiliyoruz. Transfer to Basic Account kısmından kendi referans kazançlarımızı sisteme geri yatırım yapabiliyoruz. Share kısmında yine referans linkimiz var. Notification kısmında sistemin bildirimlerini takip edebiliyorsunuz. Gift Exchange kısmında ise sistemler herhangi bir ödül kazandığınızda bu ödül kodunu buraya girip submit dediğinizde ödülü buradan alabiliyorsunuz. Change Password'dan da çekim şifresi ve kendi şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Sistem bu şekilde. Sisteme kayıt olmak isterseniz, incelemek isterseniz açıklama kısmında ve yorumlarda sabitli kayıt linki var. Oradan girip üye olabilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda bu sistemlerin risklerden bahsediyorum ve bu sistemler çok risklidir. Ayrıca üzüleceğiniz miktarla da yatırım yapmayın. Kaybeden de üzülen de siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.